3 futbol sahasını kaplayan 47.300 ton ağırlığındaki malzeme 12 saatte yeni adresine taşındı. Türk Hava Yolları'nın Atatürk Havalimanı'ndan İstanbul Havalimanı'na taşınma süreci belgesel oldu. Mega Taşınma isimli belgeselin ön gösterimi İstanbul'da yapıldı.
Rekor bir sürede tamamlandı ve hiçbir aksaklık da
Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı İlker Aycı, dünyanın gözü önünde büyük bir başarıya imza atıldığını söyledi. Bu ölçekte bir taşınmanın daha önce gerçekleşmediğine vurgu yaptı. Dünyada düşülen hatalar göz önünde bulundurularak taşınma planı hazırlandığına dikkati çekti.
2 yıl boyunca yurt içi ve yurt dışından tüm danışmanlarla çalıştık. Ve bu çalışmalarımız sayesinde çok önemli, çok anlamlı sonuçlar elde ettik. Bu sonuçları da yetmedi. Sürekli entegrasyon testleriyle havalimanında gerçek zamanlı, eş zamanlı operasyonun tam yapılacağı yerde eğitimleri verdik.
Büyük taşınma başlıyor.
45 dakikalık belgeselde farklı birimlerde çalışanların deneyimleri, yaşanan zorluklar ve kritik anlar ele alınıyor. 5000'den fazla çalışanın görev aldığı 12.000 parça malzemenin 1000'i aşkın araçla taşındığı süreç gösteriliyor.
Bu operasyon yapılırken hem Türk Hava Yolları'nın ekibi hem de bizim yapım ekibimiz, onların yaşadığı telaş, gurur, mutluluk ve bu olaya tanık olma duyguları çok ön plana çıktı ve umarım bu belgeselde de herkes bu bizim yaşadığımız duyguları bu şekilde siz de görüp yaşarsınız. Çok tarihi bir olaya birlikte tanık olduk. Bunu belgeledik.
Hataya yer yok.
National Geographic'in hazırladığı Mega Taşınma belgeseli 16 Ocak'ta izleyicilerle buluşacak.